Sahte şeylerde aramaya başlıyoruz. Bize bakım vereceğini düşündüğümüz bir evde, bir arabada, bir tüketim eşyasında, sahte bir grup oluşumunda, futbol takımı taraftarlığında, bazen partizanlıkta. Evet, insan bir gaye ve anlam doğrultusunda yaşarsa kendi hayatını dönüştürebilir. Çünkü varoluşçuların söylediği gibi içimizde yaşanmadan bekleyen bir hayatın suçunu duyarız. Bizler ancak değerlerimiz doğrultusunda yaşayabilir isek anlamlı bir e, hayat yaşarız. Değerlerimizin e, fevkinde, değerlerimize uymaksızın, değerlerimize riayet etmeksizin bizi biz kılan, bizi insan kılan, bizi yeryüzündeki maceramızı ışık tutan o değerlerin e, doğrultusunda yaşamaksız, e, yaşamazsak içi boş, içi boş ve yüzeysel bir mutluluğa kendimizi hapsedebiliriz. Mutluluk dediğimiz şey benim tatmin olmam ise eğer, bugün çok insan mutlu olduğunu söyleyebilir. Bakarsanız müreffeh toplumlarda, refah toplumlarında mutluluktan geçilmiyordur o zaman, değil mi? Büyük arabalara biniyorlar, büyük evlerde yaşıyorlar. Savaş korkuları yok, terör korkuları yok. Canları bizim canımızdan daha kutsal. Onların gidip ön tepesine bomba yağdıranlar yok. Onların ülkesinde ihtilaller düzenlemeye kalkışanlar yok. Dolayısıyla bir nebze mutlu olmaları lazım. Öyle değil. Refah toplumları daha mutlu değil. Refah toplumlarının daha mutlu olmadığını nereden anlıyoruz? Üç tane gösterge var. Bir, intihar oranları yüksek. Depresyon oranları yüksek. Suç oranları çoğu refah toplumunda yüksek. Hepsinde değil. Mesela İskandinav memleketlerinde değil. Ama Amerika'da yüksek mesela. Neden peki? Neden daha mutsuzlar? Neden ee, bu kadar refah göstergelerine rağmen, maddi refahın yıllar içinde artmasına rağmen mutluluk artmıyor? Çünkü hayatı anlamlı bir şekilde yaşatan mekanizmalar kurulu değil. Çünkü hayat çok anlamlı değil. Çünkü hayat sadece tüketmekten ibaret. Çünkü bir mefkure uğruna, sizden daha büyük bir ülkü uğruna, sizi aşan bir ülkü uğruna yaşamak söz konusu değil. Şimdi geldik anlam sağlayıcı şeye.
Anlam dediğimiz şey benim ötemde bir şeydir. Beni aşan bir şeydir. Benden önceki kuşakları kuşattığı kadar beni de kuşatan zaman ötesi bir şeydir. Anlam, bizim kişisel benliklerimizin fevkinde, bizim kişisel çıkarlarımızı, menfaatlerimizi çok aşan daha büyük bir idealdir, bir mefkuredir. Başka insanların hayatlarına ışık düşürmek, başka insanların hayatlarını iyileştirmek, Tanrı'nın rızasına, Allah'ın rızasına uygun hareket etmek, daha güzel, merhamete dayalı, daha eşitlikçi, daha adaletli bir toplum inşa etmeye çalışmak. Düşmüş olanı, sırtı yere gelmiş olanı yerinden kaldırmaya azmetmiş olmak. Yardımsever olmak, iyiliksever olmak, hayatı hizmet etme, bir başkasına hizmet etme duygusuyla, bilinciyle yaşamak. Bütün bunlar bakın çok çok önemli şeyler. İnsanın kişisel küçük egosunu, benliğini aşan şeyler. İnsan kendi benliğini küçülttükçe anlamı büyütür. İnsan kendi benliğini küçültebildiği kadar anlamı büyütür. Sevgi, diyor Erich Fromm, bizim mesleğimizin duayenlerinden, pirlerinden birisi, almaktan çok vermektir. Sevgi vermektir. Verebilen insan sevgi dolu bir insandır. Günümüz toplumunda narsizm o kadar ön planda ki hepimiz her şeyi hak ettiğimizi zannediyoruz. Sevgiyi biz hak ediyoruz önce. Önce bizim konuşmamız lazım. Önce bizim dinlenilmemiz lazım. Önce bizim haklarımız gelir. Kimse sorumluluklardan bahsetmiyor. Tuhaf değil mi? Sorumluluklar kadar, haklar kadar keşke sorumluluklarımızı da konuşuyor olsaydık. Ben bu dünyaya ne borçluyum? Herkes şu soruyu soruyor. Dünya bana çok borçlu. Ben dünyaya ne borçluyum? Ben dünyaya ne vermeliyim? İki dakika e, ezanı bekleyelim. Sonra devam edelim. E, toplantıdayım. Alo.
Ee, çeyrek kala bitirelim. Sonra bir soru cevap yaparız on beş dakikada. Oturamayanlardan e, özür dileriz. E, kusura bakmayın. Sizin ecriniz inşallah burada olmakla, eğer hayırlı bir şey buradan çıkarsa e, daha fazla olur inşallah diyelim. E, zahmet verdik oturamayanlara. Benim tanıdığım arkadaşlarım da dışarıda bekliyorlar bazıları. <laughs> Oturamamışlar. Evet.
Bir kişilik burada boş yerimiz var. Ben içeride oturuyorum, evet.
Öyle mi?
Kolaylık olsun diye.
Bizim şeyde oturamamış İpek Hanım. Asistan Melike Hanım da. Burada kasketli bir bey var, Ekrem Bey, benim arkadaşım.
Hı hı. Ben burayı alayım arzu ederseniz.
Onlar içeri.
Yani Ekrem Beyefendi.
Yani siz bilirsiniz eğer müsaitse.
Yok estağfurullah. Estağfurullah müsait.
Evet. Şu açılıyor. Ekrem Bey, size önde yer var gelmek isterseniz. Tamam. Tutuyorum yerinizi. Eyvallah. Kaçmak yok. Şurada çalışıyor herhalde. Ben genelde hep ayakta konuşuyorum. Aziz Allah. Ee, ben genelde hep ayakta konuşuyorum. Böyle uslu uslu e, oturarak konuştuğum pek vaki değil. E, yine biraz ama kamera e, kamera mı vardı pardon. E, yine oturayım o zaman.
Ben onu ayarlarım hocam. Siz nasıl arzu ederseniz öyle buyurun.
Tamam, neyse çok hareketli olmayayım.
Ayakta olmak isterseniz de buyurun.
Evet. E, narsistik kişilik, kişiliğin e, topluma yayılmasından e, bahsettik. Bu şu demek, Rabbena hep bana diyen bir kişilik. Sadece kendi iyiliğini, kendi e, mutluluğunu düşünen, başka insanlara yeterince empati duyamayan bir kişilik tarzı. Bu tarz e, modern tüketim ideolojisi ve e, işte ne diyelim meleklerin ve Tanrı'nın hayattan kovulmasıyla giderek e, yoğunlaşıyor, yaygınlaşıyor. Batı dünyası bunu çok tartışıyor. Mesela e, yapılmış bir araştırma var. Yeni nesillerde empati skorları gün be gün düşüyor. Empati bir başkasını anlayabilme melekesi, hepinizin bildiği gibi. Yapılmış ölçümlerde mesela yirmi sene, otuz sene öncesine göre çok ciddi bir azalma görülüyor. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de organik hayattan giderek uzaklaşmamız. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış bir istatistik var. yirmi sene önce aileler otuz sene önce yüzde altmış sofrada buluşurken akşam sofrasında şimdi yüzde yirmi oranında buluşuyorlar. Türkiye'de de metropol hayatında trafik nedeniyle efendim işlerin artık geç bitmesi, işlerin bizim hayatımızın önemli bir kısmını işgal etmesi nedeniyle e, maalesef e, çocuk ve anne, çocuk ve baba arasında geçirilen zaman giderek azalıyor. Göz kontağı azalıyor. Göz kontağında da aşağı yukarı otuz kırk sene içinde yarı yarıya bir düşüş var bütün dünyada. Yani burada anneler yarından itibaren, hatta bugünden itibaren hesap etsinler. Kaç dakika çocuklarımızla göz göze geliyoruz. O göz kontağı olmadığı zaman çocuk ee, ne yapıyor? Popüler kültüre gidiyor, televizyon kültürüne gidiyor, internet kültürüne gidiyor. Oralardan kendine ihtimam gösterecek birilerini arıyor, yaşıtlarını arıyor, idoller arıyor, şöhretler arıyor. O şöhretlerle kendini aşırı özdeşleştiriyor filan. Ve yeterince bakım görmemiş çocuklar, yeterince ihtimam görmemiş çocuklar bir aşağılık duygusuyla beraber büyüdükleri için de ileri hayatlarında bunu bir ego kabarmasıyla telafi ediyorlar. Yani narsistlerin çoğu aslında özdeğer duyguları çok zayıf olan insanlardır. Kendine bakışı, kendine e, kendini görüşü çok olumsuzdur. Fakat onu telafi etmek için sahte bir şişinme, kabarma haline girer ve diğer insanları küçümsemeye başlar. Narsistlerin en temel özelliklerinden bir tanesi empati fakiri olmalarıdır.
İşte toplum bir başkasına, bir başkasını anlama yönünde problem sahibi olunca, bir başkasını anlamak konusunda fakirleşince e, kimse kimsenin hikayesine ortak olmaz. Kimse ortak bir projede, ortak bir tasarımda, kamusal iyi alanında bir araya gelmez, birbirini desteklemez ve herkes sadece kendisi için yaşamaya başlar. Bu dünya için felakettir. Herkesin sadece kendisi için yaşadığı, başkaları cehennemdir dediği bir dünya, dünya için felakettir. Bir başkasının yenilgisinin benim zaferim olduğu bir dünya, insanlık için felakettir. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada paylaşmıştım. Bir genç kız bana çok enteresan bir şey anlattı. İki grup var. Ee, bu iki grup <clears throat> bir proje yapıyorlar. Çok bilinen, çok istenen bir okulda. Bir ay çalışıyorlar. İkisi de mükemmel projeler hazırlıyorlar filan. Tam sunulma aşamasına geçecek o gece bir grup diğerinin projesini tahrip ediyor gizlice gece. Bu kıyıcılığı, bu haset duygusunu biz ne zaman edindik? Ne ara edindik? Bu çocukları işte teste, tosta alıştırırken edindik. Herkesin önüne geçin. Herkesin bileğini bükün. Aman siz geride kalmayın. Kurban olacağınıza zalim olun. Mazlum olacağınıza zalim olun. Dediğimiz için bu çocukları o arada kaybettik işte. Sonra o çocuklar ne oluyorlar? Çok iyi okullara gidiyorlar, çok iyi okullar bitiriyorlar. Acımasız C E O'lar oluyorlar. Acımasız yöneticiler oluyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Anlamın büyümesi için kendimizi küçültmemiz lazım. Kendi nefsimizi küçültmemiz lazım dedim. Ne kadar çok hizmet edersek, başka insanlara ne kadar iyilikte bulunursak, o kadar anlam üretebiliyoruz hayatta. Anlam sosyal ilişkilerle üretilen bir şey aynı zamanda. Evet, insanın yüce varlıkla, Allah'la, mabuduyla kurduğu ilişkiden bir anlam üretiyoruz. Bir de yatay düzlemde insanın kendi e, cinsleriyle, işte insanlarla, diğer varlıklarla, canlılarla e, kurduğu ilişkiden bir anlam üretiyoruz. Bazı şeyler var ki ancak onu verdiğiniz zaman size misliyle dönüyorlar.
Bazı şeyler var ki çok değerli şeyler, ancak onu bir başkasına verirseniz size mükafat olarak kendisini veriyor. Bir başkasına mutluluk verirseniz daha çok mutlu oluyorsunuz. Bir başkasına huzur verirseniz huzur gelip sizi buluyor yeniden. Bir başkasına özgürleştirirseniz, özgürlük verirseniz o özgürlük duygusu gelip sizi de kuşatıyor, sizi de donatıyor. Vermekten geri durmayalım. Hayırdan, iyilikten geri durmayalım. Bu illa bir şey olması gerekmiyor. Bir maddi karşılığı olan bir şey olması gerekmiyor. Bir öğrenci daha küçük sınıflarda bir öğrenciyi ders çalıştırabilir. Hiçbir şeyi veremiyorsak sabah insanlara tebessüm edebiliriz. Tebessüm ederiz, hal hatır sorarız, o insanların güne güzel başlamalarını sağlarız. Cimri olmayalım, cömert olalım vermek konusunda. Yürekte olanı vermek konusunda. Bu bizim bu dünyada daha fazla e, anlam üretebilmemizi sağlıyor. Paylaşabilmek bu dünyada daha fazla anlam üretebilmemizi sağlıyor. İnsanın anlam arayışı en temel ihtiyaçlardan bir tanesi. Viktor Frankl'ın da dediği gibi insan anlam üreten bir varlıktır ve anlam peşinde koşan bir varlıktır. Eğer hayatımızın niçinine bir cevap bulamazsak boş bir hayat yaşamış oluruz. Yine bir düşünür diyor ki, mutluluk mutluluk. Ben bir ineğin mutluluğuna sahip olmaktansa bir insanın huzursuzluğuna sahip olmayı tercih ederim. Huzursuzluk dediğimiz şey varoluşçu düşünürlerin çok üzerinde durduğu bir şey. Angst, anksiyete, endişe. Benim de böyle bir kitabım var. Ee, Özgürlüğün Baş Dönmesi diye. Özgürlüğün baş dönmesi, endişe. Aslında hepimiz hayatta seçimlerle karşı karşıya kalırız. O seçim noktalarında, yolların çatallandığı, ikiye ayrıldığı o noktalarda yaptığımız seçimler bizim kim olduğumuzu belirler. Seçim yapmak çok zor bir şey. Bir şeye evet diyorsunuz, o sırada başka bir şeye hayır diyorsunuz. Ya hayır dediğimiz şey daha iyi ise, hep beynimizi, ruhumuzu kemirmeye devam eder bu soru. Ya hayır dediğimiz şey daha iyiyse? İşte seçim yapmak biraz da kararların arkasında durmak ve o yolu yürümektir.
Kitaplarımda anlattığım bir hikaye var. Çok severim. Bütün, yani bir yerini bulup lafı oraya da getirmeyi de severim. Meşhur hikaye, Attar'ın hikayesi. Duymuşsunuzdur mutlaka. otuz kuşun hikayesi. otuz kuş padişahları Anka'ya ziyarete, pardon, kuşların ülkesindeki kıtlıktan sonra kuşlar bir araya toplanıp padişahları Anka'nın ülkesine bir sefer eylemeye karar veriyorlar. Anka'ya niyaz edecekler. Ne olur bizim derdimize bir derman bul. Biz açız, üşüyoruz, yok oluyoruz. Binlerce kuş kafileler halinde yola çıkar. Yokluk vadisinden geçerler, darlık vadisinden geçer. Yedi tane vadiden geçerler. Her vadide bir bela başlarına gelir, bir öbek kuş ayrılır. Her vadide bir bela, bir bela, bir bela daha. Sonunda padişahın huzuruna vardıklarında görürler ki sadece otuz kuş kalmışlardır. Simurg, otuz kuş. Anlarlar ki aslında o toplumun efendileri kendileridir. Yani o toplum için zahmeti ve mihneti göze alanlardır aslında Simur, padişah olan, Simurg olan. Hayatlarımızda e, kendimizi uyuşturarak yaşamaz isek, kendi kendimize doğru soruları sorar isek, kendimizi büyütmenin, nefsimizi büyütmenin, egomuzu büyütmenin zindanına hapsolmaz isek, bir anlam üretme şansına sahibiz. Kendi nefsimizi ululayarak, kendi nefsimize tapınarak ancak sığ narsistler haline geliriz. Kendi nefsimizin ötesine uzanırsak, başka egolara, başka ruhlara, başka e, canlara değebilirsek de hayatımızı daha anlamlı, güzel bir ülkü için, bizden sonra yitip gitmeyecek bir ülkü için yaşamış oluruz. Hazreti İbrahim'in kıssasını anlatalım, e, hatırlayalım. Hazreti İbrahim yıldıza, güneşe, aya ne diyordu? Bu benim Rabbim olamaz. Çünkü bu zeval bulan bir şey. Bu kaybolan bir şey. Yitip giden bir şey. İnsan anlam üretmek istiyorsa yitip gitmeyecek ezeli değerlerin peşinde koşmalı. Hepinize sabrınız ve dikkatiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.